Evet arkadaşlar, şimdi karbonatımızı buraya döküyoruz. Anam çok fazla. Şimdi buraya bağlamamız lazım. Hadi. Bağlan. Bağlaması çok zor oluyor. Hadi. Hadi. Allah. Heh, tamam. Bağlan. Allah'ım ya. Heh, tamam, bağlandı. Şimdi bunu böyle yapalım. Anam. Taşak. Şiş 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 şiş. Şu kadar devasa olana kadar böyle. Şu an helyum gazını yaptık. <coughs> Şişene kadar böyle. Ben Türk bayrağı aldım. Hmm. Daha fazla şişmeyecek. Bunu birazcık daha ekleyelim bakalım. Ağzını kapatıyorum. Oo.
Patlamasın o.
Neden patlasın?
Ver bana.
Ver bakayım.
Bak bak.
Uy.
İşte neden patlama tat, neden patlaması senin duydun mu? İşte bu yüzden.
Hayır.
Gazı çıkardık.
Tekrar yapacağım.
Tamam, o kadar abartma.
Bu sefer daha fazla dökeceğim. Bakalım değişecek mi? Evet.
Yo.
Newton artık onun kimyasal özelliği değişti ama.
Nasıl?
Artık bu yeni bir madde oldu.
Nasıl bir madde?
Şimdi sen sirkeyle karbonatı tepkimeye soktun. Açığa karbondioksit gazı açığa, açığa karbondioksit gazı çıktı.
Çıktı mı gaz, gördünüz mü?
Artık o şey yapmaz Batuhan.
Tamam hadi bitti o, dökme. Daha çıkmaz. İkinci deneye geçelim.
Tamam.